Anne!
Ne oldu?
Anne, Ters Yüz filminin partisi varmış.
Ters yüz filmi mi?
Evet.
O ne kız, ben daha yeni duydum onu.
Ya böyle çok tatlı karakterler falan var işte. Üzüntü var, öfke var, neşe var.
Ya Neşe'yi seçiyorum.
Evet. Allah Allah.
Üzüntü.
Hayatımız hep neşeli olsun.
Bence de.
O zaman ne giyeceksiniz?
İşte bu karakterlerin kombinlerini yapacağız.
O zaman hadi yapalım.
Hadi gel.
Hadi geldim. Koşun.
Yürü kız. Hiranur, benim kombinlerim burada.
Ha. Benimkiler de burada.
O zaman sana bay bay.
Bay bay aşkım.
Ay ben burada kaldım. Hanginize bakacağım? Hiroş'a bakayım.
Ben.
Zeynep'e mi bakayım?
Evet.
Neyse önce küçükler. Su küçüğün sofra büyüğün demişler değil mi bebeğim?
Evet.
Hiranur, bu kombinlerin şeylerini merak ediyorum. Neydi onlar? Çizgi film karakterlerini.
Valla ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum, Zeynep ayarladı.
Abla.
Neyse tamam.
Gel.
Kostüm partisinde onları şey edeceğiz. Önce hangi kombini giyeceksen ona karar ver. Ben bir de gidip Zeynep'e bakayım, tamam mı?
Ben de geliyorum.
İyi gel o zaman, sonra karar verirsin. Zeynoş.
Efendim.
Sen ne Oo, renkli renkli renkli. Arkadaşlar karakterleri merak ediyorum.
Ben biliyorum.
Biz bilmiyoruz değil mi Hiranur?
Aslında hepsi çok tatlı, böyle değişik karakterler.
Bence de.
Evet.
Yani renkli renkliler.
Ben bunu biliyorum.
Evet.
O zaman şey yapalım. Hazırlanın.
Hı.
Gelin aşağıya, ben gidiyorum. Sizi bekleyeceğim aşağıda.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bye.
Aa, benim gözlüğüm neden burada?
<laughs> Bilemiyorum.
Yıldızlanmış.
Neyse hadi hazırlanın. Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda Neşe. Neşeciğim bir dön bakayım. Bu karakteri de yanına koyacağım. Bebeğim. Şimdi Zeynep Neşesi gelsin. Arkadaşlar çok uyumlular. Neşe sarı ve mavi giyiyor değil mi?
Evet, saçları mavi.
Saçları mavi.
Evet.
Neyse sizin saçlarınız şey ama takma saçlar vardı şöyle örgülü falan. Keşke ondan taksaydınız.
Vallahi o aklıma gelmedi.
Neyse arkadaşlar, Neşe'ye kaç puan veriyorsunuz yorumlarda yazın, bekliyorum.
10.
10.
Şimdi diğer şeye gideceğiz ama
Ben Neşe. Ryan'ın zihninden canlı bildiriyorum.
Biraz ses çıkarın.
Evet, onu demeyi unuttum. Biraz ses çıkarın. Aa!
Evet, ses çıkarın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi diğer karakterimize geçiyoruz.
Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi üzüntü.
Karşınızda üzüntü.
Oo, üzül bakayım, üzül üzül. Ağla. Öbür üzüntü gelsin şimdi. <laughs> Çok üzgünüm.
Ağlayacağım.
Ağla. Kız gülmesene, üzülerek döneceksin. Üzülerek dön.
Gözüm yamuldu.
Gözleri yamultma, üzülerek dön. Biz şimdi her tarafı kapladınız. Bunu nereye koyacaksak bilemiyorum.
Ne?
Üzüntüyü.
Ha, böyle geri durayım.
Gel.
<laughs> Ağlama ağlama, beni de ağlatacaksınız şimdi.
Güzel gerçekçi ağlıyorum.
Bundan sonraki karakterimiz ne?
Öfke.
<gasps> Öfke. Ha, acaba öfke ne giyiyor arkadaşlar? Giysin de gelsin bakalım yani.
Bak şimdi öfkeye bak.
Tamam, şimdi bunu üzül, öfkede yaparsın onu, tamam mı? Ha, üzül üzül. Şey yapıyor, bunda bir şey demiyordu değil mi? Demiyordu. Hiranur, üzüntüde diyorsun ya, böyle bir tane şortimiz vardı ya. Ben de yiyeceğim. <laughs> Onu çok güzel yaptım arkadaşlar.
Baldan tatlı bir gün ben de.
Az daha kısık konuşsaydın.
Valla zor duyacağım.
Hiç duymadık yani. Hiçbir şey duyulmadı.
Çok mu tatlı? Bir gün ben de yiyeceğim. Bazen tatlı. Ben hatları karıştırdım. Neyse gidiyorum.
<laughs> Neyse hadi gidin.
Bekle.
Öfkeli olun ve gelin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda öfkeli.
Aa!
Huu! Bu nasıl sinir oldu? İyice sinirlen.
Çekilin, ben geliyorum ulan. Hey! Oldu mu?
İdare eder. Şimdi öbür öfkeli gelsin bakalım. Huu! Gördün mü?
Wow!
Evet, o her şeyi tam yapıyor. <laughs>
Ne oluyor ayol?
Hiranur yapma öyle, dur. Evet arkadaşlar, öfkeli yani kırmızı. Kırmızı ne? Öfkenin rengi, ateşin rengi değil mi?
Evet, onun da kafasından ateşler pük pük pük.
Ateşler çıkıyormuş Hiranur.
Evet.
Hiranur'dan da çıkıyor.
Benden de görünmez çıkıyor.
<laughs> Zeynep'ten de görünmez çıkıyor arkadaşlar. Kaç tane karakterimiz kaldı?
Bilmem.
Şimdi arkadaşlar, siz en çok hangi kombini ve karakteri seçiyorsunuz? Onları yorumlara yazın, merak ediyorum, bekliyorum.
Evet.
Evet, şimdi bir diğer karakterimize geçelim.
Hadi geçelim bakalım.
Koş koş öfke.
Evet arkadaşlar, şimdi tiksinti geliyor.
Oo, tiksinti rengimiz yeşilmiş. Neyse çok o yapmayalım. Midemiz kalkmasın. Ay arkadaşlar, tiksinti rengi yeşil mi? Doğru, kusmuk gibi falan, neyse. Öbürü gelsin. <laughs>
Kendimi tutamadım. Kasım kolaylıyor.
Şey hadi. Ha. Çok şey etmeyelim yani. <laughs> Arkadaşlar sizin tiksindiğiniz bir olay falan var mı?
Tiksindiğimiz olay.
Ne bileyim yani, olabilir. Bir şeyden tiksinmiş olabilirler. Yorumlara yazsınlar. Merak ettim, şu anda aklıma geldi yani.
Senin örün.
Örmeyelim. Örmeyelim. <laughs> Bu ara çok yaşadık onları. Yaşamak istemiyoruz. <laughs>
Ben de.
Ben dün gece yaşadım onu.
Dün gece Hiranur yaşadı. Hiranur bu ara çok yaşıyor onu.
2 gün önce de ben sürekli yaşıyordum.
Evet arkadaşlar, hasta oldunuz mu siz de? Salgın varmış, bu havuzlardan falan kapılıyor işte.
İşte ne yapacaksın yani?
Evet ama bu tiksinti çok tatlı ya arkadaşlar. Lol bebek, şuna bakın ya. Lol bebek çok tatlı değil mi?
Evet, hiç tiksinti gibi değilsin. Beğenmedim.
Yani kombinleri yapan sensin Zeynepciğim ama ona da o uymuş.
Ama yani olay kombin yeşil olması gerekiyordu.
Yeşil.
Aslında yeşil işte.
Evet yani kombin yeşil.
Evet.
Tiksintimiz yeşil.
Ben bu etekle bu üstte oluyor bu arada. Denendi, onaylandı.
Şimdi arkadaşlar bir sonraki efektimize geçelim.
Karakterimize.
Karakterimize aynen.
O telefonu.
Telefonu bırak, git karakterini giy, yürü. Kalk kalk.
Evet bak.
Hadi bakalım, bir sonraki karakteri bekliyorum. Arkadaşlar sıradaki karakterimiz Kaygı. Gelsin. Huu.
Merhaba, ben kaygı eşyamları koyayım.
Eline tutabilirsin tatlım. Kaygıcığım. Evet arkadaşlar, Kaygı'nın rengi turuncuymuş.
Evet.
Çok güzel olmuşsun. Aa, kalemi düştü Kaygı'nın. Kaygılısın ya, o yüzden kalemine bile sahip çıkamıyorsun Hiranur. Ha? Öyle mi oldu? Neyse.
Sıradaki kaygı gelsin.
Sıra... Evet arkadaşlar. İkinci kaygımız.
Nereye koyayım?
Elinde tut.
Niye evde tutuyorum ayol? Ağırlık yapıyor.
Masaya koyuyor o zaman ayol.
Çok geriyor beni bu ağırlık yapıyor bana.
Evet o biraz ağır.
Anksiyetem tuttu.
Zaten Enes'in, koy gitsin bari onu.
Bir şey diyeceğim.
Elma.
Hiranur'un saçı karakterdeki saça benziyor bakın.
Öyle mi? O karakterleri yanlarına koyalım tatlım.
Şöyle oldu. Evet.
Bulduğumuz boşluklara koyacağız artık arkadaşlar. Üstüne de çıkabilir çünkü sabit bir yerde duramadılar hiç. <laughs>
Evet, sürekli hareket halindeyiz.
Evet, Kaygı'nın rengi turuncu ama Zeynep'in turuncu bir kıyafeti olmadığı için böyle bir kombin yapmış.
Böyle. Yani bence yine de güzel bir kombin oldu.
Evet, kombin güzel arkadaşlar. Ben beğendim.
Sen beğendiysen tamamdır.
Evet. Kaygı nasıl oluyordu ya? Kaygılı bir tip olun bakayım şimdi.
Şey olmuştu ya, gratis aşkı bağlamıştım ya, onun gibi bir şey.
Ha.
<laughs> Anksiyeten.
Arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz? Gitti gratis oradan eşya aldı. Orada tek kasaya ödemeye gitti. Sıra ona geldi. Ağladı gitti bıraktı orada geldi bizi.
Ne olmuştu o zaman ya, bir şey olmuştu onun para mı yedi?
Tabii yanımda çok para yoktu. O kadar.
Ben de dedim ki sen git al gel başarırsın bu iş dedim. Dışarıda bekledim. Bir de baktım sonra ağlıyor.
Ama arkadaşlar sıra çok kalabalıktı. Kadın dedi ki bunun fiyatı bu değil bu. Ben böyle kaldım. Para yok. Ne yapacağım?
E ne yapacaksın, olabilir. Herkes her an para olmak zorunda değil yani, değil mi?
10 dakika sıra bekle orada sen. Sonra alamadan çık. Neyse yine olmadı bu arada. Şu anda bir şey yaşanmadı.
Evet, bayağı bir oldu ona. Artık daha öyle yapmıyor, alıştı. Beni yanında da ayırmıyor. <laughs>
Evet öyle. <laughs>
Artık kasaya tek hiç gitmiyor ya. Böyle böyle yapışıyor bana anne.
Ya param yetmezse senden kart alıyorum.
<laughs> Ay. Aynen öyle arkadaşlar. İnşallah bu videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı,
Like atmayı, bildirimleri
yorum atmayı
bildirimleri açmayı
açmayı sizleri
unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.
çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.